Güldürme beni.
Ben güldürmüyorum da karnımız acıktı ya.
<laughs> Hadi bitir diyorsun bir an önce. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Bursa. Bursa'da size birçok mekan anlattım. Bursa'nın geleneksel yemeklerini anlattım, paçasını anlattım, cantığını anlattım, İskender'ini anlattım. Bursa'ya dair ne varsa anlattım. Bursa'da yaşıyorsunuz veya Bursa'ya geldiniz. Bu tip yemeklerin hepsini yediniz. Biraz da böyle farklı lezzetler, damağınız çatlatacak lezzetler arıyorsunuz. Onlar için sizi bir mekana getirdim. Adı Pov Burger. Ben daha önce denedim. O kadar hakim ki konuya, acayip lezzetli bir şey göreceksiniz az sonra içeride. Başlıyoruz. Şimdi ekip çalışıyor. Birazdan yanlarına geçeceğim. İyi burger nasıl yapılır? İyi burger nasıl olmalı? Diğer burgerlerden farkı nedir? Bunların hepsinin cevabını sizler için soracağım. Çok özel bir burger yiyeceksiniz. Daha doğrusu gelirseniz göreceksiniz. Çok iyi bir burger yiyeceksiniz. Nedir farkları? on yedi liraya da dışarıda burger var. Onlardan farkları nedir? Bunların hepsini soracağım. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi burger var. Her tarafta burgerler var. E, fiyat farklılıkları var, değişik şeyler var. İlla ki mesela bir Adana kebapçıyla başka bir Adana kebapçı arasında farklar var ama burgerde makas çok büyük.
Doğru.
Neden Pov'a gelsinler? Pov neden bu önemli olsun diğerlerinden?
Neden Pov'a gelsinler? Pov'da gerçekten bir emek var. Ürünün e, taze şekilde alınıp tezgahtan burada e, insanlara güzel bir şekilde sunuyoruz. E, mes-
Somutlaştır abi bunu. Mesela ekmek ekmek yan tarafta duruyor.
e, evet, mesela şöyle anlatayım size. Ekmeğimiz e, tereyağlı bir ekmektir.
Brioche dediğimiz ekmek.
Brioche'tur. Daha doğrusu içinde, içerisinde yumurta, süt bulunan ekmeklerin bütününe yumurta, süt, tereyağı düzeltmek gerekirse bulunan ekmeklerin bütününe brioche denir.
Hı hı.
Brioche bir Fransız ekmeğidir.
Hı hı.
Ee, insanlara biz burada brioche ekmek sunuyoruz. Ee,
Ya zaten damağa ilk e, burgeri aldığında ilk evet, ağza gelen, damağa gelen daha doğrusu burgerin ekmeği. Ekmek lezzetliyse burger lezzetli hale gelmeye başlıyor.
doğru. Onun haricinde e, kasaptan aldığımız etimizin içine ekstra olarak şişirmek için e, hiçbir katkı maddesi ya da bir ürün koymuyoruz. Direkt sade et şeklinde insanlara sunuyoruz. E, onun haricinde yaptığımız turşu, mayonez, e, kullandığımız ürünlerin yüzde doksan doksan beş bandı kendimiz burada imal ediyoruz.
Ekmeği de kendiniz yapıyorsunuz.
Ekmeğimizi de kendimiz yapıyoruz. Ekmeğimizi genelde bir gün önceden yapıyoruz. Bir gün sonra e, hazır halde müşteriye sunuyoruz.
Sanırım şu an pişiyor ekmekler.
Hı, evet, şu an evet taze olarak pişmekte ve şu an çıkan.
Hatta çıktı. Onları da bir gösterelim. Şöyle. Bir yandan da burada ekmek yapılıyor. Bu yarın ekmekleri mi?
Bunlar yarın ekmekleri.
Evet.
Ee, sebebi de şu, biz ekmeğimizi insanlara tostlayarak gönderdiğimiz için o içindeki bulutsu yapıyı, o yumuşaklığı e, daha iyi Yerken hissedebiliyorlar.
Evet.
O yüzden ekmeklerimizi bir gün önceden yapıyoruz. Taze ekmek vermiyoruz. Taze ekmek verdiğimiz zaman ekmekte çatlamalar oluşuyor ve e, tam kendini salmadığı için hamur şeklinde e, tat bırakabiliyor ağızda.
Evet. Ya serüven ekmekle başlıyor. Sonra et seçimiyle geliyor.
Evet.
Ete de bakalım abicim. Eti de bir anlattınız. Direkt kasaptan aldığınız bir karışım. Üzerinde herhangi bir dediğiniz gibi katkı maddesi yok. Şişirmek.
Herhangi bir yok.
Bildiğimiz.
Hı hı.
Ee, peki mesela bunu iyi bir burger için neresinden seçmeliyiz hayvanın?
Ee, da- da- yüzde yüz dana, e, tercihen kuzu da olabilir fakat kuzuya insanlar e, çok fazla evet yanaşmıyorlar.
Dana, dana yüzde yüz değil mi bu? Kokudan dolayı biraz. Hı hı.
E, bizim tercihimiz dana. Dananın belli bölümleri vardır. Döş, kaburga değişebilir kişinin kişiden kişiye e, neresini kullanacağı.
Evet.
Bazıları muar yapar. Sebebi muar ve yağ koyar maliyetini düşürmek için ama e, tabii lezzetli de bunlar etkili olabilir.
Anladım abicim. O zaman biz sana zahmet bir tane hazırlayalım.
Tabii tabii tabii.
Anlata anlata.
Hemen hazırlayalım.
Diğer özelliklerini de burgerin anlatırsınız o ara bize. Bir de sizin Louisiana'nız var tavuklu. Ondan da bir tane hazırlarız.
Tabii.
Şöyle burger ekmeğimiz. Biraz daha standart burgerlere göre küçük ama dediği gibi bu bulutsu yapıyı tam olarak sağlamış durumda. Brioche ekmeği şöyle etimize de sadece tuz giriyor sanırım.
Evet, sadece tuz giriyor.
Hı hı.
İçerisine tuz atmıyoruz.
Evet.
Etimizi bir gün dinlendirdiğimiz için biz.
Evet. Bir de tabii burada plate yok. Kömür ızgarası var. Ete kömür ızgarası değdiği zaman herhangi bir et cinsinde daha farklı kılıyor durumu.
Hı hı. Doğru, doğru.
Ekmekler de bir şekilde ısınıyor. Özellikle kömür, daha doğrusu kömür yaptığımız ağaç aromalı bir ağaçsa daha da başka yere götürüyor olayı.
Hı hı. Doğru. Tütsüleme şekli aslında.
Evet. Plate, genelde bazı burgerciler, iyi burgerciler de var aralarında. Beğendiğim burgerciler de var. Plate'te yapıyorlar.
Hı hı.
Isıyı daha rahat kontrol ettiklerini düşünüyorlar, söylüyorlar.
Hı hı. E, aslında doğru söylüyorlar.
Hı hı.
E, ızgara plate'de ısı kontrolü daha kolay oluyor. Sebebi e, ay, o şekilde kömür yandığı için ısısını düşürmeye başlıyor.
Belli bir ısıda geliyor ürün zaten orada.
E, burger de çok yüksek ateşte olmaz.
Hı hı.
Sebebi dışını yakıp o yanık tadını insanlara e, hissettirebilir. Bu da açıkçası ortaya kötü bir sonuçlar çıkartır.
İstediğiniz bir şey değil. Evet. Burada bu arada fazla ürün çeşitliliği yok. Klasik var, Louisiana var, yani tavuklu dediğimizden var.
Hı hı.
Ee, hot dog var.
Bir de e, evet hot dog var fakat e, önümüzdeki günlerde yeni menüye geçeceğimiz için sosisi özel yaptırdığımız bir yer vardı. E, sosisin bize gelişi limitli sayıda olduğu için şu anda menümüzde mevcut değil.
Evet.
Gelirlerse bulamazlar.
Anladım.
Yeni menüde farklı birkaç tane ürünle tanışacaklar.
Hadi bakalım. Güzel. Ama hani mesela bazı burgercilere gideriz, on çeşit burger vardır ya, işte acılısı vardır, olu vardır, bu vardır.
Hı hı.
Sizde öyle bir şey yok. Sizde sadece klasik burger var.
E, bizde yok. Sebebi e, dediğim gibi e, kaliteli ürünü insanlara sunmak. Ürün çeşitliliğini arttırdığımız zaman ürünlerin kalite kontrolü, tazeliğini sağlayamayız.
Evet.
E, bu da e, hem markaya zarar verir hem de yaptığımız işi olumsuz yönde etkiler.
Çok güzel abi.
Arkada soslarını görüyorum. Karamelize soğanını görüyorum mesela.
Karamelize soğanımız, trüflü mayonezimiz, kendi yaptığımız Alman turşumuz. Karamelize soğanı hiçbir şekilde, evet, bu trüflü mayonezimiz.
Bu mayonez midir o gördüğümüz şey? Trüflü mayonez. Burgerin için eklediğimiz bir ürün.
Evet, aynen. E, Alman turşumuz.
Karamelize soğanımız bu tür. Evet.
E, bu da karamelize soğanımız. Karamelize soğana hiçbir şekilde şeker, e, ketçap, barbekü sos, e, bu tarz ürünler girmiyor.
Hı hı. Evet.
Kendi şekerini bırakarak karamelize oluyor.
O da bir emek isteyen bir durum.
Hı hı, evet.
Çünkü daha uzun sürede hazır hale geliyor.
Evet.
Dediğiniz gibi şeker ilave ettiğinizde daha kısa sürede o burger haline geliyor.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı. Burgerde e, çeşitliliğimiz e, pekmek, e, Pov, Pov Plus şu anlık.
Evet.
E, bir de Louisiana.
Louisiana'mız var. Evet.
E, isterseniz Louisiana'ya geçelim.
Louisiana'yı da yapalım, olur. Buyurun.
Hemen Louisiana için bir ekmek keselim.
Tamam. Yine aynı ekmekte yapılıyor.
Tabii.
Bu sizin için bir avantaj, ekmeğin kendiniz yapmanız. Şimdi dışarıda fırından isteseniz her gün farklı bir ekmek gelebilir.
E, açıkçası bizi yoruyor fakat e, doğru söylemek gerekirse kendi yaptığımız için e, ürünü biliyoruz.
Kalite tutmaz. Tabii biraz daha güvenli oluyor. Evet. Evet. Şimdi kömürde piştiği için dolayısıyla bazen böyle ufak bir istem, istem olabiliyor. Onu temizliyor burgerin üzerinden.
E, şöyle anlatayım size Louisiana'yı da ben.
Hı hı. Şöyle tavuklarımız var.
E, yaklaşık yirmi dört saat e, bizim özel karışım bir suyumuzda bekliyor.
Sosta bekliyor. Hmm. Evet.
Ardından e, bir altı saat kadar da e, gene bir kendi karışımımız olan farklı bir sosta bekliyor. Bu şekilde insanlara sunuyoruz. Genelde e, bunun hazırlığı uğraştırıcı oluyor fakat lezzette e, çarpı iki bir lezzet insanlara sunuyoruz.
Yani açıkçası benim tavukta İstanbul'da beğendiğim tek bir marka var. E, zaten izlemişlerdir arkadaşlar onu. Benden daha defalarca bayılıyorum yani yediğim tavuğa.
Hı hı.
E, maalesef tavuğun kendisi tek başına lezzetli bir ürün değil. Soslarla dediğiniz gibi böyle marinasyon yapılarak bir hale gelebiliyor. Üretim şeyinden dolayı, sıkıntılarından dolayı. Burada da böyle bir durum mevcut. Şöyle un yok. Sadece beyaz un var onda.
E, sadece beyaz un yok. İçerisinde farklı iki ürün daha var. E, bunları sizinle paylaşayım. E, bir tanesi pirinç unu.
Evet.
Bir tane de kendi yaptığımız özel bir e, karışım gene.
Evet.
beş altı tane baharatın. Ama çok yok.
Hı hı. Zaten bembeyaz duruyor.
Hı.
Baharat gibi durmuyor.
E, açıkçası şöyle, e, bu bıraktığımız suyun içinde belli aromalar olduğu için tadını keskinleştirmemesi için buraya çok fazla e, o baharat karışımından dökmüyoruz.
Evet.
Belli bir oranda.
Son zamanlarda benim böyle tam iştahımı açan şeylerden bir tanesi de böyle tavuklar.
Şöyle yağ bırakalım.
Evet.
Burada bu arada patatesler de e, sadece klasik patates yok.
Hı hı.
Trüflü patates de veriyorsunuz.
Trüflü. Trüf yağlı, e, baharatlı, sade olarak üç çeşidimiz var şu anlık. E, şunu da küçük bir dipnot düşmek isterim. Trüf yağlı, trüflü mayonez. Genelde e, misafirlerimiz trüflü mayonez zannediyorlar. Patatesin üzerinde mayonez şeklinde bekliyorlar. E, biz trüf yağlı gönderiyoruz.
Hı hı.
Trüf yağı bir aromadır.
Evet.
E, üzerine koyduktan sonra belli bir süre parfüm gibidir aslında.
Hı hı.
E, üzerindeki o tat ve koku kaybı olmaya başlar.
Evet, İtalya'da İtalya'da bu çok e, yaygın bir şey.
Aslında ikisinin arasındaki fark.
Baharatlandırmak, zeytinyağlarını özellikle. Limonlu yapıyorlar, acılı yapıyorlar, değişik şekilde trüf yağı da çıkartıyorlar.
Hı hı.
İtalyan bir arkadaşım gitmişti, yeme içmeye meraklıyım diye bana da göndermişti. Yani salatanın içine ve yaptığınız yemeğin içine bir iki damla attığınızda dediğin gibi esans olarak çok farklı bir yere getiriyor olayı.
Hı hı. Yani kullandığımız üründe bu arada e, Türkiye'nin en iyi trüf toptancısından alıyoruz malzemelerimizi.
Evet. Ya zaten ben demiştim ya, daha önce yediğim için belli zaten ürünlerin kaliteli olduğu, lezzetli olduğu. Burada açıkçası insanlar bazı bazen şöyle değerlendirme yapıyor. Atıyorum on yedi liraya da burger var.
Hı hı.
Var evet. Ama bu yediğinizdeki aldığınız lezzetle buradaki aldığınız lezzet arasında uçurum var.
Evet var. Bambaşka.
Yani oradaki kullanılan üründe yani bir tane çok ünlü bir köfteci var.
Bambaşka.
Onun bir burgerini takipçilerim bana aşırı derece önermişti.
Hı hı.
Ben de aynı anda sevdiğim bir burgerciden ve ondan istedim. İçinde et olduğunu düşünmüyorum mesela. O burgerin.
Ya e, dediğim gibi içerisini şişirebiliyorlar.
Evet.
E, Bu hem gramaj olarak şişiyor. Bu e, zaten piştiği zaman ciddi derecede bir kayıp gösterir. Yerken de lezzette fark eder. Ama e, gıdada biliyorsunuz ki bu işlerin hilesi me- maalesef var.
Her türlü hile var maalesef. Hı. Köftemiz bu arada pişiyor.
İnsanlara evet.
Evet.
E, evet, engelimiz
Evet. Evet.
Güzelliği
Bu, bu yavaş yavaş artık ürünler hazır olmaya başladı.
Şöyle bir köftemizi çevirelim.
Buyur abi.
Tekrardan. Kanamaya başlamış zaten. Şu an ortaya geçmeye başladı derece olarak.
Hı hı.
Bunu da zaten e, masalara soruyoruz. E, yemek istedikleri e, derecenin ne olması.
Ha, az pişmiş, orta pişmiş, iyi pişmiş diye soruyorsunuz.
Hı hı. E, maalesef ama
Ben genelde iyi pişmiş seviyorlar değil mi? Onu söyleyeceksin sen.
e, evet onu onu söyleyecektim. Maalesef e, az pişmiş yiyen müşterimiz çok az. E, kendim de <laughs> iyi pişmiş seviyorum. Sebebi kıymada az pişmiş yiyemiyorum.
Hı, o damak tadı meselesi ama ben mesela iyi pişmişi yiyemiyorum artık. Eskiden evet ben de iyi pişmiş yiyordum ama orta pişmişin lezzetini alınca, o sululuğu alınca artık iyi pişmiş benim için fazla pişmiş oluyor. Evet, mizanalar bir şekilde orada geliyor. Ha, mis gibi olmuş çıtır çıtır. Şurada da burgerlerimiz pişiyor.
Burada da burgerlerimiz
Birazdan hazır hale gelecek. Evet.
Ben seni mutfakta yalnız bırakıp şöyle köşeye geleyim, orada hazırlayacaksın muhtemelen. Oradan devam edelim.
Tamam tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet, şimdi etler pişti. Ufaktan burgerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle dışarıda ısıttı, dışın, dışını da daha ısıtmıştı. Izgara yapmıştı. Şöyle trüflü mayonez geliyor tepesine. Şöyle göstereyim alttan alttan. İyi yemek yemek herkesin hakkı. Yani kaliteli yemek yemek. Her yerde burger var. Ama iyi burger her yerde yok. Bursa'da da bence alanında tek bu dükkan. Çünkü zira İstanbul'da yetişme arkadaşımız İstanbul'da iyi burgercilerde çalışmış. İyi eğitimler almış. Daha sonra buraya gelmiş. Böyle güzel bir dükkana kavuşmuş Bursa. Bu anlamda başarılı. Ben daha önce dediğim gibi denemiştim. Oldukça lezzetliydi. Şimdi köftemiz geliyor. Cheddar ve turşuyla beraber. Yani hani nasıl değerlendirilebilirsin? Ford da bir araba, bir B M W veya Mercedes de bir araba. Hepsinin verdiği konfor farklı. Tabii ikisi de bir, bir yerden götürüyor. Şimdi karın doyurmaya ikisi de karın doyuruyor mu? Doyuruyor. Ama lezzet anlamında, sağlık anlamında daha iyi mekanlar, daha iyi şeyler sunuyor. Dışarıda yemek yiyorsanız da böyle şeyler yemelisiniz diye düşünüyorum. Evet, köfte pişti. Ve turşusuyla üzerine beraber böyle bir hale bürünüyor ve üzerine ekmeği de kapatınca burgerimiz hazır hale geliyor. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi tavuk tarafına geçelim.
Tabii hemen tavuğunuzu yapalım.
Evet. Yine aynı ekmeği kullanacağız.
Acılı mayonez var kendi yaptığımız.
Evet. Birinde Louisiana, hı hı.
İsmi de aslında oradan geliyor, isminin anlamı.
Birinde trüflü mayonez var. Birinde de Alman turşu dediği şefimizin. Böyle az önce paneleyip kızarttığımız tavuk da gelecek üzerine. Ardından da bir coleslaw gelecek bildiğim kadarıyla ve burgerimiz hazır hale gelecek. Böyle baba bir üzerine tavuk geliyor. Panelenmiş. Üzerine coleslaw ve burgerimiz hazır hale geliyor. Evet, ikisi de hazır. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Şimdi, şimdi sıra bende. Şimdi İstanbul'da çeşitli burgerler yedik. Anadolu yakasında beş burgerciyi gezdik, Avrupa yakasında üç burgerci yedik, uygun fiyatlara gittik, pahalılara gittik, Nusret'e gittik, Zula'ya gittik. Hepsini gezdik. Anladığım şey şu ki kaliteli malzeme varsa kaliteli burgerler ortaya çıkıyor. Burada da şöyle bir şey var. Adamlar ekmeklerini uğraşıp kendileri yapıyorlar. Dışarıdan da aynı fiyatlara, aynı maliyetlere ekmek yapabilirler ama daha iyi, daha kontrol edilebilir ekmek için böyle bir şey yapıyorlar. Soslarını kendileri yapıyorlar. Klasik, sade ama lezzetli burger yapıyorlar. Daha önce ben burada yemiştim. Şimdi sizlerle beraber tekrar zevkle tadına bakayım.
Artık her köşe başında burgerci olmaya başladı. Dediğim gibi her mahallede iki üç tane var en az. Farklı farklı markalarda. Fiyatları bazıları uygun, bazıları pahalı, ucuz. Yani şey lezzet anlamında bazıları düşük, bazıları yüksek ama iyi malzemeyle yapılanlar acayip iyi oluyor. Onlardan bir tanesindeyim.
Konuşmadan ilk önce ağzını sil, sonra konuş.
Böyle ağzım yüzüm şey olunca tekrar e, videoya baştan başlamak zorunda kaldık. Şimdi ekmek, brioche ekmeğinde şöyle ekmeği bastırdığınızda kalkacaktır. Bu brioche olduğunu gösterir, tereyağlıdır. yüzde elli brioche'tur genelde. yüzde yüz brioche yoktur Türkiye'de fazla. Bu da onlardan bir tanesi, yumuşacık. Damağa ilk aldığınızda ekmek tadı geliyor ve lezzetli bir hale geliyor. İçindeki burger köftesi yine orta pişmişten biraz daha fazla pişmiş. Ben bir tık daha az pişirtiyorum. O biraz pembeliği görmek istiyorum. İçindeki o trüflü mayonez zaten olayı burada bitiriyor. Yani bütün hepsinde damağa vuran en önemli şey trüflü mayonez. O bayağı lezzetli hale getirmiş olayı. Trüf yağlı içeride bahsettiği patatesi şöyle sosla beraber alayım. Baharatlı patatesleri de var. Son olarak tavukluya geçeyim. Son zamanlarda İstanbul'da bir tavukçuyu çok paylaşıyorum size. Dikkatinizi çekiyordur. Artık dayanamıyorum. Bolca bolca gidiyorum. Güldürme beni.
Ben bilmiyorum da karnımız acıktı ya.
<laughs> Hadi bitir diyorsun bir an önce.
Güzel ses geliyor.
Ekmek aynı. İçindeki tavuk, çıtır tavuk gerçekten hani o kadar kocaman olmasına rağmen daha yumuşak hale getirilmiş. Sosu yine iyi ve burası aslında yavaş yavaş bitirip, çünkü arkadaşlar dayanamıyor artık. Bir yandan kendilerini, kendi yiyeceklerine dadandılar. Bir yandan benim öndekilere bakıyorlar bir an önce yiyebilirim diye. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Fiyat e, şeyin povun yani klasik olan otuz iki lira. Louisiana yirmi dokuz lira tavuklu olan. Patatesler dokuz lirayla on beş lira arasında değişiyor. Trüflü patates on üç lira. E, sade patates dokuz lira. Baharatlı da on bir lira. Bence fiyat performans olarak da bayağı başarılı şu anlamda. İstanbul'da bu böyle bir burgeri yediğiniz zaman ortalama altmış yetmiş liraya çıkarsınız. Burada patates ile beraber kırk beş lira civarında, hatta otuz, otuz, kırk üç lira civarında rahat rahat yemiş oluyorsunuz. Ben yavaş yavaş videoyu kapatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.